Şimdiye kadar birçok hırsızlık haberi getirdik ekranlarınıza ama kanser hastalarının iyileşme umudunu çalmak kadar büyük bir vicdansızlığa biz de ilk kez denk geliyoruz. Hırsızlar kanser ilaçlarının bulunduğu dolabı gözlerine kestirdi ve dolaptaki ilaçları hastaların umutlarıyla birlikte çaldı.
Hastane camından ilaç dolu odaya girdi, dakikalar içinde 250 bin lira değerindeki kanser ilaçlarını çalıp kaçtı. İstanbul Şişli Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin camından ilaçlarla dolu odaya girdi şüpheli. Hedefinde yükte hafif, pahada ağır olan kanser ilaçları vardı. Önce etrafı kolaçan etti, sonra hemen dolaba yöneldi. Kapağı açmak için dakikalarca uğraştı. En sonunda çareyi kapağı kırmakta buldu. İlaçları hızla çantasına doldurmaya başladı. Gitmeden önce parmak izini temizlemeyi de ihmal etmedi. Odadaki doktor önlüğüyle dokunduğu yerleri sildi ama güvenlik kameralarını hesaba katmamıştı. İlaçların yerinde olmadığını fark eden görevliler polisi aradı. Emniyet kamera görüntülerini inceledi ve şüpheliyi kısa sürede eliyle koymuş gibi buldu evinde. Kanser ilacı hırsızı tutuklanarak cezaevine gönderildi.